Yaşasın, havuz partisi için çok heyecanlıyım. Aa, bütün arkadaşlarım gelmiş. Havuz da çok güzel. Aa, geldim sonunda. Merhaba Miray.
Ay nerede kaldın kızım? Pastanı yaptın mı bakalım?
Yaptım yaptım. Sen de yaptın mı?
Evet bak bak oradaki yeşil olan pasta benim pastam. Ama aynısından bir kız daha yapmış. Bir bakalım kim yapmış.
Kim yapmış ki?
Ona ben yaptım la. Ben ne bileyim seninle aynı pastayı yapacağımı. Sus konuşma. Bana özeniyor işte klasik Fadime.
Aa, kötü olmuş. Benim pastamsa çilekli. Pembe ve üstüne mumlar koydum. Vay canına. Herkesin pastası enfes gözüküyor. Gerçekten resmen bir görsel şölen.
Hakikaten ben de çok beğendim ama sorma. Moralim bozuk.
Ne oldu? Niye moralim bozuk ki?
Kerem komiserle Ahmet yeni araba almışlar. İnanamıyorum. Bir görsen arabaları o kadar güzel ki bütün kızlar bir anda ona ilgi göstermeye başladı.
Hı? Bütün kızlar onlara mı ilgi göstermeye başladı?
Hem de bütün kızlar. Bir görsen var ya Ahmet'le Kerem komiserin etrafında kızlar pervane şu an. Senin bile papucun dama atılmış olabilir.
Hı, aman atılsın atılsın. Ben de biraz kafamı dinlerim. Neyse ben bir hayırlı olsuna gidiyorum o zaman.
Git git arabalar efsane.
Ay merak ettim sahiden. Oo, vay canına be. Bu arabalar sahiden çok güzelmiş. Kerem komiser Ahmet hayırlı uğurlu olsun.
Oo, işte benim güzel kızım da buradaymış. Nerede kaldın Gökçe Allah aşkına?
Hı, şey pastamı yapmam birazcık geç oldu.
Eminim en güzel pastayı sen yapmışsındır.
Hı, eminim de oo, gerçekten çok güzelmiş.
Ee, ne duruyorsun? İçine girip bir gazına frenine bak bakalım güzel mi?
O, hadi oradan. Asıl ilk başta benimkine bakacak. Gökçe, arabamın şöyle içine dışına bir baksana bakalım.
Olur, bakayım bakalım Kerem komiser. Sanırım arabam bu. Uf be, çok güzel duruyor. Rengine bayıldım gerçekten. Mor benim en sevdiğim renk.
Biliyorum. O yüzden mor aldım ya zaten.
Hı, benim en sevdiğim mor diye mor mu alınır? Oo, içi de çok güzel. Sahiden araban çok güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun Kerem komiserciğim. Kazasız belasız kullan.
Gel birlikte kullanalım istersen.
Yok şimdi bir yere falan çarparım.
Aman kızım, çarparsan çarp. Senden değerli mi?
Hmm, ne oluyor ya? Sen nereden çıktıysan anlamadım yani. Biz Ahmet'le sohbet ediyorduk. Bir anda geldin sohbeti böldün. Hayırdır kızım?
Şey, kusura bakmayın. Ben arkadaşıma hayırlı olsun demek için gelmiştim.
Hop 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 hop. Çilek, düzgün davran Gökçe'ye. Gökçe benim en sevdiğim arkadaşım. Yakında da umarım sevgilim olacak.
Başladın yine Ahmet. Aman gidiyorum ben.
Tamam tamam dur. Baksana şu pembe renkli araba var ya, işte onu da senin için aldım. Hadi git içine bir bak bakalım.
Ha? Ne?
Ne? Anlamadım. Sen bu pembe arabayı Gökçe'ye mi aldın Ahmet? Aa, inanamıyorum. Kızım çok şanslısın. Hem okulun en Zengin çocukları sana aşık ilgi gösteriyor ve pembe araban oldu.
Ha? Bu araba benim mi sahiden? Yok, ben kabul edemem Ahmet. Teşekkür ederim, kalsın.
Of. Neyse ki senin parada falan gözün yok. Hadi gel denizde birazcık yüzelim mi, ne dersin?
Hmm, hayır istemiyorum, teşekkürler. Uf, vay canına, inanamıyorum. Miray ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Bayıldın değil mi? Arabaları çok güzelmiş.
Onlardan birini Ahmet bana almış.
Ne? İnanamıyorum, bu efsane. Büyük aşk tekrardan başlıyor desene.
Üf, saçmalama kızım. Kabul etmedim tabii.
Aman sen ne akılsız kızsın, ne akılsız.
Gökçe, Gökçe ne yapıyorsun bakalım canım, iyi misin? Arabana daha bakmadın, niye bakmadın? Hadi gel lütfen sana arabayı göstereyim.
Ahmet ben söyledim söyleyeceğimi.
Hadi lütfen, gel işte lütfen ne olursun. En azından bir içine bak. Seni düşünerek aldım bu arabayı.
Ama bu araba çok pahalı, kabul edemem.
En azından içine bak lütfen.
Hmm, iyi tamam, içine bakabilirim. Oh, vay canına be. Araba sahiden çok güzelmiş Ahmet. Ama gerçekten pahalı. Ben bunu kabul edemem.
Bu arabayı son model aldım. Alırken de seni düşündüm. Ne olur kabul et lütfen. Gerçekten çok güzel bir araba. Tıpkı senin gibi.
Hmm, şey, teşekkür ederim.
Ne oluyor Ahmet Allah aşkına? Hiçbir şey anlamıyorum sahiden. Başladı yine böyle boş boş konuşmaya ya. Anlamadım yani. Niye Gökçe'ye yürüyorsan?
Sana ne kızım? Sana mı soracağım?
Her zamanki Kerem Ahmet işte. Yani her zamanki gibi birilerine yürüyor Gökçe.
Bana bak. Doğru konuş, benim canımı sıkma.
Hadi gel kavga edip durma.
Of, iyi tamam, hadi gel sana pastamı göstereyim. Zaten buranın havası sıktı. Hadi gel pastamı gör lütfen.
Hmm, iyi tamam. Bakayım pasta nasıl oldu?
O bak işte burada kalpli pastayı yaptım. Hem de senin için çok güzel değil mi?
Hmm, bunu sen yaptığına emin misin?
Tamam, pastaneden almış olabilirim. Ne yapayım ama çok güzel, aklıma görünce sen geldin.
Hmm, iyi tamam, teşekkür ederim.
Şey diyecektim. Hadi gel havuzda birazcık yüzelim olur mu? Ben senden hoşlanıyorum da Gökçe. Sana çiçek veriyorum o yüzden.
Hmm, Ahmet kes şunu. Ben senden hoşlanmıyorum. Şu anda öyle bir düşüncem yok.
O zaman ben de sana para veririm.
Paranı da istemem. Al paran sende kalsın.
O zaman gel. En azından havuzda yüzelim lütfen Gökçe ya. Bugün havuz partisi.
Hmm, iyi tamam geliyorum. Of of, umarım yani bir aksilik çıkmaz. Ah, vay canına, su gerçekten çok güzelmiş. <laughs> Birazcık yüzeyim. Ah, şuraya şöyle gideyim, tutunayım bakalım. Allah, huh, su çok güzeldi Ahmet, öyle değil mi?
Sahiden çok güzel. Ama şey, sen daha da güzelsin.
Hı, teşekkürler Ahmet de sen niye üstüme geliyorsun?
Mua! Gerçekten çok güzelsin Gökçe.
Hı, ne yaptın? Benden izinsiz beni öpemezsin. Hey sana diyorum. Ahmet akılsız mısın? Ah, Resmen beni öptü. İnanamıyorum. Benden izin bile almadı. Bunun benimle derdini anlamadım yani. Hmm, ben gelmeden önce de Çile'ye yürüyormuş. Kerem komiser öyle söyledi. Aman zaten bana ne neyse ne işte.
Gökçe, Gökçe ben geldim. Ne yapıyorsun bakalım burada kendi kendine? Nasılsın, iyi misin?
Hı, İyiyim Kerem komiser, oturuyorum öyle.
Ay hadi gel yüzelim, hadi gel bakalım. <laughs> Su atıyorum sana, su atıyorum.
Kes şunu Kerem komiser, yüzmeyeceğim. Teşekkürler.
Aa, iyi de niye? Hadi gel dedim sana, gelsene kızım, eğlenelim işte. Havuz partisinde yüzülür bir kere.
Hmm, istemiyorum.
Ne oldu senin, niye moralin bozuk?
Şey, yok bir şey.
Al o zaman, moralini yerine getirecek çiçekler armağan ediyorum sana. Ama sen bu çiçeklerden daha güzelsin.
Hmm, teşekkürler.
Of hadi keyfin yerine gelsin.
Ya tamam, su atıp durma. <laughs> Tamam, iyiyim.
Al o zaman, sana içecek getirmiştim. Bu içeceği iç.
Şimdi canım istemiyor Kerem komiser.
Of iyi, sonra içersin. Bu arada gerçekten çok güzelsin Gökçe. Haberin olsun yani.
Hmm, teşekkürler Kerem komiser de ne oldu ki bir anda?
Şey, ben seninle bir şey konuşacağım. Ben, ben sana çok aşık oldum Gökçe. Seni çok seviyorum. Yani haberin olsun. Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama işte aşığım sana.
Hmm, Kerem komiser benim öyle bir düşüncem yok.
O nasıl yani? Sen bana aşık değil misin? Kızım ben zenginim. Hem polisim hem yakışıklıyım.
Ama bana ne, istemiyorum.
Of niye ya? O zaman şey şey gerçekten çok güzelsin.
Ya kes şunu Kerem komiser, öpme beni.
Oho öptüm ki öptüm ki artık sevgiliyiz.
Kes şunu. Allah'ım yarabbim, yine beni öpüp kaçtı. İnanamıyorum, bunların benimle derdi ne? Allah'ım yarabbim ya. Of, iyice sinirim bozuldu. Hmm, en iyisi şöyle tekrardan çıkayım havuzdan. Huu, soğuk da üşüdüm sahiden.
Bana bak, saçımını yap Ahmet. Ben mi Gökçe mi, bir karar ver artık ya.
Kızım ben kararı çoktan verdim. Ben seninle hiçbir zaman sevgili olmak istiyorum demedim ki. Ben hep Gökçe ile sevgili olmak istiyordum. Ben ona aşığım. Onu çok seviyorum.
Aa, aynen aynen kesin öyledir. Ne haber fıstık, al bakalım sana çiçek vereyim.
Ay çok tatlısın Kerem komiser ya.
Madem öyle gel arabamla seni gezdireyim.
Şuna bak. Yine bütün kızlara yürüyor. Anlayacaksın Çilekçim. Ben sana aşık falan değilim.
Aa, aynen aynen kesin öyledir. Bir o kıza yürüyorsun bir bu kıza.
Bana bak Kerem komiser. Az önce Gökçe'nin yanında da canımı sıkacak laflar ettin. Vallahi seni dayak manyağı ederim, görürsün gününü.
Ne oluyor hayırdır birader? Gökçe bir kere bana aşık, ben Gökçe'yi öptüm.
Ne yaptın ne yaptın? Gökçe'yi mi öptün? Bana bak, yalan atma.
Oo, al bakalım kızım, sana da çiçek, sana da çiçek. Ben kızların hepsini severim, hepsini.
Ama Gökçe senin bildiğin kızlar gibi değil, duydun mu? Benim sinirimi bozma. Gökçe'den uzak duracaksın. Ah, benim daha fazla sinirimi bozma. Kesin öyle bir şey yok. Sen yalan atıyorsun.
Ya öptüm, git Gökçe'ye sor.
Oh, neyse Çilek, sen de bir daha karşıma çıkma. Ben Gökçe'ye aşığım. Onu seviyorum. Gökçe'ye de bunu soracağım. Kesin yalan, kesin yalan.
Çıkayım artık şu havuzdan gerçekten. Uf, sıkılmaya başladım zaten. Acaba eve mi gitsem?
Hey Gökçe, sana diyorum. Kerem komiser, Kerem komiser seni mi öptü? Doğru söyle.
Hı, sana ne, seni hiç ilgilendirmez, duydun mu?
Bana bak, benim sinirlerimi bozma Gökçe. Sevgiliyiz dedi, öptüm onu dedi. Doğru mu söyledi?
Hmm, git başımdan Ahmet. Uğraşamayacağım seninle. Resmen benimle alay ediyorlar, dalga geçiyorlar.
Ben seninle dalga falan geçmiyorum. Kerem komiser bütün kızlara yürüyor. Ama benim gönlüm ve gözüm senden başkasını görmüyor. Kalbimin içinde de beynimin içinde de sen varsın.
Kerem komiser öyle söylemiyor ama. Neymiş neymiş? Ben yokken sen de Çile'ye yürüyormuşsun. Ona da aşık olduğunu söylüyormuşsun.
Ha, bu bir yalan, iftira. Şimdi onu yumruk manyağı edeceğim.
Hey dur, kavga çıkarma Allah aşkına.
Bana bak Kerem komiser, sen Gökçe'ye Ahmet Çilek'le sevgili mi dedin?
Evet öyle dedim. Ben yokken de sonuçta Gökçe gidiyor Çile'ye yürüyor Ahmet, haberin olsun.
Asıl Kerem komiser yapıyor bunu. Sürekli kızlarla. Bana inanmıyorsan Çilek'e sor. Az önce ben mi Gökçe mi diye sordu. Ve sonra ben de tabii ki Gökçe dedim. Öyle değil mi Çilek? Anlatsana.
Hmm, şey aslında yo, bana da yürüyor yani, bana çok aşıkmış öyle söyledi, öyle değil mi Kerem komiser?
O, aynen aynen öyle söyledi.
Gökçe iftira atıyorlar. Ya Çilek doğru söyle. Bana bak kızım, benim sinirimi bozma.
Yeter, bıktım sizin saçmalıklarınızdan. Gerçekten artık sinirim bozulmaya başladı. Ben gidiyorum. Resmen ikisi de yalancı. Hem bana aşık olduğunu söylüyorlar hem de hiç öyle bir şey yok.
Ha, Gökçe buraya gel. Gökçe sana diyorum, buraya gel Allah aşkına. Beni bir dinle lütfen, bir dinle.
Dinlemeyeceğim. Seni falan dinlemek istemiyorum. Duydun mu Ahmet?
Bunlar yalan atıyor. Çilek'e onu sevmediğimi söyledim zaten. İftira attı bana, tamam mı? İftira attı. Gerçekten Kerem komiser de o da bana iftira atıp duruyor.
İnanmıyorum artık. Kime inanacağımı şaşırdım. Bence bana yalan atıyorsunuz. Yeter artık.
Asıl sana yeter, tamam mı? Yeter sana.
Hı? Ahmet yeter. Üstüme gelip durma. Ne istiyorsun?
Seni seviyorum. Sana aşığım. O arabayı da senin için aldım. Senin için yapamayacağım şey yok. Ben seninle gönül eğlendirmiyorum. Gerçekten aşığım sana.
Hı, ama ben inanmıyorum artık. Kusura bakma. Belki de Çilek'le Kerem komiser haklıdır. Nereden biliyorsun ki?
Hey dur gitme. Lütfen beni bir dinle. Lütfen Gökçe. Bizi böyle bitirme.
Hmm, umurumda değil. Artık çok geç. Aa, Kerem komiserin orada ne işi var? Hey, senin burada ne işin var Kerem komiser?
Ben de seni bekliyordum. Bana teşekkür etmeyecek misin? Seni büyük bir sorundan çıkardım.
Hmm, ne için?
E, Ahmet için al bakalım bu çiçekler senin. Biliyorsun Ahmet seninle gönül eğlendirmeye çalışıyordu. Bütün kızlarla sevgili olmaya çalışan birisi, serserinin teki.
Hmm, Şey, her neyse bunu konuşmak istemiyorum.
O ama neden? Neyse o zaman gel biz sevgili olalım.
Ne diyorsun Kerem komiser? Ben sana da güvenmiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum. Duydun mu? Seni de istemiyorum.
Ha? Ne demek beni istemiyorsun? Kızım ben bu şehrin en zengin çocuklarından biriyim. Yakışıklıyım, mavi gözlerim var. Sana mı kaldım? Ben de zaten seninle gönül eğlendirmeye çalışıyordum. Ha ha ha. Ben bütün kızlara aşığım, bütün hepsine.
Hmm, şu konuşmalara bak. İnanamıyorum sana. Sen de ne olduğunu belli ettin işte sonunda.
Aynen aynen. Hadi görüşürüz.
Hmm, görüşürüz. Görüşeceğimizi zannetmiyorum. İnanamıyorum. İkisinden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum resmen. Of of. Ne kötü bir gündü. Ben de inandım. Bir an Ahmet'in gerçekten beni sevebileceğine inandım. Hmm, bu kapı zili de ne? Ya yine Kerem komiser ya da Ahmet'se onları mahvedeceğim. Duydun mu? Ha? Ha, Çilek git başımdan. Seninle uğraşamayacağım. Duydun mu?
Gökçe, birazcık konuşalım lütfen. Ben yalan attım. Özür dilerim. Gerçekten Ahmet'e sordum. Ne yapayım, kıskandım sizi.
Anlamıyorum. Ne geveliyorsun? Düzgünce anlat şunu.
Hı, şey, ben Ahmet'e sordum. O, onunla aramızda hiçbir şey olmadı. Gerçekten hiçbir zaman sevgili olmadık. O hep bana seni sevdiğini söyledi. Ben de kıskandım. Ne yapayım yani? Ahmet çok yakışıklı ve çok zengin bir çocuk.
Ben onun parasıyla ilgilenmiyorum.
Biliyorum. Zaten o yüzden aşık ya sana. Kusura bakma. Ben iftira attım. Ahmet'e iftira attım. Asıl kötü olan Kerem komiser. Hepimize umut veren o. Miray'a da umut verdi. Bana da umut verdi. Sana da umut vermeye çalıştı ama sen hiç yüz vermedin. En iyisini yaptın. Ama Ahmet öyle değil. Ahmet seni gerçekten seviyor. Bence ona bir şans vermelisin.
Hı? Çilek şey...
Biliyorum, yaptığım çok kötü bir şeydi. Özür dilerim.
Hı. İyi tamam sorun değil ama umarım Ahmet beni affeder. Anlatmaya çalıştı ama inanmadım.
Hmm, o seni affeder, merak etme. Çok aşık sana. Sen de yani ne yapacaksın ki? Ben öyle deyince inandın işte.
Hı, uf Çilek of.
Özür dilerim, daha fazla utandırma beni.
Hı, tamam sorun değil Çilek olsun. Seni, seni affettim tamam sorun değil.
<laughs> Sen çok iyi bir kızsın. Umarım Ahmet'le çok mutlu olursunuz.
Umarım ama tabii evdeyse. Neyse ben onun yanına gidiyorum hemen. Ahmet içeride misin Ahmet? Kapıyı aç ne olursun. Ahmet orada mısın?
Ha, ne oldu Gökçe? Yine beni azarlamaya geldin. Sen git Allah aşkına, uğraşamayacağım.
Hayır şey konuşmak istiyorum. İçeri gireyim lütfen.
Oo, şey iyi tamam hadi gel. Yine sen benimle konuşmaya gelmezdin ki. Ne oldu ki bir anda?
Şey Çilek her şeyi anlattı. Kerem komiser sana iftira atmış Çilek'le birlikte. Sana inanmadım. Özür dilerim.
Ha, şey Önemli değil. Zaten onlar bana iftira attı. Ben başından beri hep seni seviyordum.
Biliyorum. Kusura bakma, özür dilerim.
O şey...
Tamam, sorun değil. Yani bu ne demek oluyor?
Yanıma da geldiğine göre artık sevgili miyiz? Benimle çıkar mısın?
Sana sanırım bir şans verebilirim. Sana inanmadığım için özür dilerim.
Önemli değil. Gerçekten sorun değil. Ben seni çok seviyorum. Hadi gel bakalım havuz partisine gidelim o zaman. Hem eğlencemizi kimsenin bozmasına izin vermeyelim, tamam mı?
<laughs> Tamamdır. O zaman ben biniyorum arabaya. Yaşasın be yaşasın.